Valla mutfakta anlaşamadığımız konular, Mehmet biraz çok erkekler hep dağılır ya, orada biraz anlaşamayız ama çok titiz Mehmet. Her şeyin muntazam olmasını ister, yağsını veya tuzunu, biberini. Her şeyi özel olacak Mehmet Bey'in. Ailem diye demiyorum, gerçekten güzel yemek yaparlar.
Geçeyim de bir elini öpeyim annemin ya. Anneciğim hoş geldin.
Sağ ol canım. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş geldin, şeref verdin.
Her zaman
En kıymetli misafirim. Canım annem. Annem de annem. Heyecanlandım bak, normalde hiç heyecanlanmam ha.
anneler öyledir.
Nasılsın, iyisin anneciğim?
Teşekkür ederim yavrum. Sen nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Seni de böyle Bedesten sofrasında ağırlamaktan.
Teşekkür ederim oğlum. Az önce biraz ufacık bir dedikodu yaptık ama.
Arkamdan mı salladınız?
Ha evet.
<laughs>
Ondan siz geldiniz. Sizinle devam ediyoruz şu anda.
Eyvallah güzel annem. Oy, neyse şu duygusal konuşma <laughs> bir atlasak.
Kapatalım.
Annemi ben bugün Bedesten sofrasına davet ettim. Anneler Günü.
Teşekkür ederim.
Anneler Günü kutlu olsun canım annem. Senin gıyabında da bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Aynısını ben de diliyorum. Bütün bayanların, annelerin, anneler günü kutlu olsun.
Kadınlarımız başımızın tacı.
Evet. Ben kızlarım da anne, onların da anneler günü kutlu olsun.
Herkesin Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Bütün insanların, bütün bu bayanların hep beraber olsun.
Aynen. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden <laughs> öpüyoruz.
Aynen. <laughs> Hepimiz hoş geldiniz.
Mesajımızı da verdik. Şimdi en kıymetli misafirim anneme yani bir yemek yapacağım. Kendisinden de tabii ben çok büyük katkıları oldu benim öyle bu meslekte bir şeyler öğrenmem için. Çok çabaladı sağ olsun. Allah razı olsun. Ona ben bugün kendi ellerimle bir yemek yapmak istiyorum Anneler Günü'ne özel. Anneciğim ne yersin, ne yapayım sana ellerimle?
Sen ne istersen ben o güzel ellerinden yerim.
Nasıl? Allah Allah. Peki tamam. Senin de sevdiğin bir yemeği yapacağım.
Lezzet.
Yaparken böyle sürpriz olsun.
Hep beraber ortaklık bir yemek yap o zaman.
Aynen. Tamam tamam. Zaten hep beraber yiyeceğiz.
Aynen öyle. Eline sağlık.
Başlayalım, başlayalım o zaman. Tamam.
Teşekkür ederim yavrum.
Serkan şefim gel abim gel. Kıymetli Serkan'ım gel.
Serkan şefimiz yanımızda çok kıymetlidir.
Güzel tabii. Aynen aynen. Bizim kardeşimiz. Vallahi güzel bir, Allah razı olsun.
Benim yanımda başka farklı şey kıymetlidir Serkan.
Güzel bir bonfile hazırladık sana anneciğim.
Of, güzelliğine.
Dinlendi o. Çok güzel oldu.
Ellerine sağlık.
Şöyle bir <clears throat> olmazsa olmazımız tabii. Tereyağımız çok özel. Ondan sonra ver Serkan'ım domatesimizi ver. Ondan sonra Antep toz Antep fıstığımız var. Bunu finalde ne işe yaradığını göstereceğim ben size onu. Yemeği süsleyeceğim ben onunla. Domates salçamız kendimizin bunu. Bunu biz kendimiz yapıyoruz. Kendimiz hazırlıyoruz. Bu da yemeğimizin sosu için. Zeytinyağımız yemeğimizde kullanacağımız sıcak yemekler için tercih ediyoruz onu. Ekmeğimizi alalım. Alalım Serkan'ım, ekmeğimizi ver abi. Bu da pide ekmeğimiz, tırnak pidemiz. Yemeğimizin altına sereceğiz bunu.
Hmm.
Yani aslında bedesten kebap yapıyoruz anneciğim sana.
Teşekkür ederim.
<laughs> Aynen.
Sen ne yapsan biz yeriz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Şimdi ekmeğimizle başlayacağım ben. Bedesten kebapta bunu kendimce uyarladığım bir yemek bu benim. Şimdi bunu tereyağıyla ve hafif zeytinyağı, çok az da tuzla kavuracağım ben bunu. Çıtır çıtır hale gelecek bu. Bu da çok lezzetli oluyor böyle tereyağıyla beraber karıştığında. Şimdi yemek böyle bunları İskender dilimi dediğimiz hale getirdim ekmek dilimlerini. Biraz zeytinyağı vereceğiz buna. Tereyağından her zamanki gibi elimizi korkak alıştırmıyoruz tereyağını. Bunlar böyle beraber güzel kavurmaya başlayacağız bunu.
Bismillahirrahmanirrahim. Etler jülyen doğruyorsun değil mi?
Evet anneciğim.
Çok güzel ama.
Bu etin bonfile kısmı. Dana eti bu. Ben bunu çok yakıştırıyorum bu kebaba.
Tabii ki et de çok önemli.
Tabii ki.
Sağlıklı bir et. Bir de Mehmet güzel yapıyor, yapana bakacağız. Hem et güzel olacak hem yapması da güzel olacak. Annesinin oluyor.
Allah razı olsun anne. Bugün ben çok övdüm.
Ama gerçeğini söyledim, övmedim. Olduğu gibi söyledim.
Sağ olasın.
Bir yere gittiğimizde hep Mehmet diyor ki mutfağa geçelim hemen ben yapayım yemeği. 30.
Aslında onu nereye gitsek hep ben mutfağa da ben geçiyorum var ya.
Evet. Mutfağı çok sever.
Yorulan hep ben oluyorum ama tabii mutfağı çok sevdiğim için
O böyle 50 kişilik, 20 kişilik hiç sorun değil Mehmet için. Tadıyla tuzuyla ortaya çıkarır vallahi kalabalıkta insanlara. İşte herkes bunu eli yakışmaz ki işte. Bu da bir şey, marifet. Herkesi ağırlamayı çok sever. Elinden geldiği kadar da en güzel ağırlar zaten, gerçekten söylüyorum.
işimiz bu.
Hem güzel yapar hem de çok titiz, herkes böyle muntazam şekilde onlara sunum yapmayı da sever. Sunumu bana çekmiş.
<laughs> Bizim Maraş, annemin elinden zaten harika oluyor da Maraş yöresine ait
Eşkili çorbamızı da söyle.
ekşili çorbayı çok seviyorum. Ekşili sulusunu çok seviyorum.
Ekşili dolmayı.
Bir de annemlerde hep şey vardır. Bütün yemeklerde yani yemeğine göre et suyu ya da tavuk suyu kullanıyorlar. Kendi tereyağları var. Keçi sütünden. Bembeyaz böyle kar gibi.
Kahvaltı içinde.
Hem kahvaltıda yemeklerde de çok güzel oluyor.
Eşkili çorba da Maraş'a ait.
Aynen. Eşkili sulusu da böyle küçük top top kıymalarla Maraş'ın özel bir sumak eşkisi var. Sumak baharatından nar eşkisi gibi sumak ekşisi yapıyorlar. Onu birazdan ben size göstereyim.
O güzelleştiriyor zaten.
O çok güzelleştiriyor böyle. Ben daha önce de bahsetmiştim.
Daneti de olur, evet.
Ekşili, acılı ne varsa seviyoruz.
Acılı olur. Bir de acem pilavımız var. O da çok güzel. Mehmet onu da çok sever.
Evet, acem pilavı da çok güzel.
Havuçla yapılan, incikle filan, kuzu etinden, evet.
O da kuzu etinden, incik etinden çok yakışıyor o da.
Lopetle çok güzel olur.
Aynen. Şimdi ekmeklerimiz kavruluyor. Tereyağı, zeytinyağı. Çok az da tuz attım ben. Böyle kavrulsun iyice böyle bir Çıtır çıtır hale gelecek o böyle. Onun için biraz zaman lazım. Ekmek tereyağını çekecek. Ben de bu meyanda yemeğimizi hazırlayacağım. İçinde biraz yine sosuyla beraber bütün yemekte bir çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum ben.
Tabii.
Onu biraz ısıtacağım zeytinyağını.
Bütün yemekleri güzelleştiren tereyağı, sıvı yağ da çok güzel olacak. Yapan da güzel yapacak.
<laughs> Eyvallah. Allah razı olsun. Güzel anne.
El lezzeti farklı.
Ama tabii yani zeytinyağı ve tereyağı kombinasyonu yemekleri başka bir güzelleştiriyor.
Birbiriyle buluşunca çok güzel bir şey çıkıyor ortaya gerçekten.
Çok güzel. Bunu tereyağı ve zeytinyağıyla kavururken buna tuz atmayacağız. Eti sertleştiriyor.
Evet.
Ciğer pişirirken de öyle biliyor musun anne?
Evet.
Ciğer piştikten sonra tuz atılır.
Tuzuna biberi.
Kimyonu, baharatı piştikten sonra atılır aslında.
Evet. Evet. Biz ciğeri de baharatlı yeriz.
Birlikte piştiğinde sertleştirir.
Evet. Tabii güzel baharat kullanmak da önemli.
Tabii baharat çok kaliteli olacak.
Çok çok önemli.
Çok önemli baharat.
Yağ, tuz, biberi her şeysini.
Aynen.
İşte Mehmet de her şeyi titiz kullandığı için ondan da yemek güzel çıkıyor ortaya. Ufak bir şeysini atlamaz. Her şey dört dörtlük olacak. Eline sağlık bak. Her şeyle devam ediyor.
Sağ olasın anneciğim.
Bugün Anneler Günü diye beni çekim aldığı için çok teşekkür ederim oğluma.
Ben teşekkür ederim canım annem, beni kırmadın geldin.
Ay ne demek.
Allah razı olsun. Annem babamla beraber yazlık sezonunu açtılar.
Ben gram.
Klasik Adanalıların yazlık sezonu açıldı.
Hemen
Mersin'den annem geldi. Sağ olsun beni kırmadı. Allah razı olsun.
Mehmet hemen gel deyince hemen babasının hemen kalk gidelim. <laughs> Bıraktığımızda koyduk.
Sağ olun.
Bir de Mehmet ailesine gerçekten ben oğlum diye demiyorum çok düşkün. Ablalarına, kardeşlerine, Mehmet herkese, akrabalarına. Her şeyin muntazam olmasını, mükemmel olmasını çok ister.
Yeter anne beni övdün.
Allah, yok ya Allah Mehmet'in gönlüne göre versin.
Vallahi diyorum. <laughs> Amin, Allah razı olsun.
Gerçek söylüyorum ya.
Herkesin gönlüne göre versin Allah.
Evladım değil, gerçeği söylüyorum. Mehmet'in Allah hep Rabbim onun gönlüne göre versin inşallah.
Sağ ol annem. Ya aslında bu bedesten kebap evde çok kolay hazırlayabileceğiniz bir yemek. Biraz meşakkatli her yemek gibi ama çok lezzetli. Ben size bunun sosunu hazırlayacağım şimdi. Tabii ki zeytinyağımız tereyağıyla beraber.
İşte bak bol bol her tarafta tereyağı kullanıyor Mehmet.
Tabii tabii anne, olmazsa olmaz ya.
Evet.
Şimdi bu tereyağı ve zeytinyağı ısındıktan sonra domates salçasını vereceğiz. Kavuracağız biraz. Süt koyacağım. Çok yakışıyor süt. Bir de baharatlarını ekleyeceğim.
Harika.
Bir tane de şeker, toz şeker.
Hı.
Kesme şeker. Bu da bunun aslında sırrı.
Çok bayan bile bunu düşünemez.
Çok lezzetli hale getiriyor bu bunu.
Püf noktalarını.
Evet, etimiz suyunu çekti güzelce. Şimdi o da yağda kavrulsun. Ekmeğimiz çıtır çıtır oluyor. Ben onu görüyorum burada. Lezzetli olacak. Güzel tereyağımız eridi. Domates salçasını verelim bunun artık.
Klasik salça kokusunu çıkartana kadar kavuracağız onu.
Abi burası Mehmet'in mutfağı olmuş, çok güzel.
Bedesten sofrası.
<laughs> Bir de
Şimdi ocakları değiştireceğim çünkü et kendine geliyor. Burada kısık ateşe alacağım eti. Devam edeceğiz. Bu yemekte en sevdiğim şey benim. Ben soslu yemekleri çok seviyorum. Dolayısıyla bunun sosunu da tabii ki kendi yorumumu kattım içerisine biraz. Güzel bir sos. Benim yapıp her zaman böyle severek yediğim bir yemek.
hangi
Denemelerim çok oluyor benim. Ben görerek, yani izleyerek öğreniyorum birçok şeyi. Dinleyerek öğreniyorum. Onu da tatbik ediyorum. O da deneyip eğer damak tadıma uyuyorsa çok güzel oluyor.
baktın güzel oluyor, devam ediyorsun.
Onun muhtemelen yani evet.
Tamam işte, baktın güzel olunca devam ediyorsun. Ama sen zaten hep güzel yapmayı seviyorsun.
Aynen. Salçamız böyle kokusunu vermek üzere. Ya siz kıvam yakalamak için bir yarım çay bardağı sıcak suda kullanabilirsiniz. Sosun baharatları kimyon, pul biber, kekik, tuz. Tuzu her zamanki gibi çok az kullanıyorum ben. Yemekleri evet, ben <laughs> kendim yiyeceksem çok acı yapıyorum. Çok acıyı çok sevdiğim için acı yapıyorum. Ama müşteriye hazırlıyorsam ya da misafirlerimize hazırlıyorsam çok az acılı, çok az tuzlu. Bir de bizde bir laf var, tuzu müşteri atar. Bunlara birer çay kaşığı vereceğim. Siz yani bu yemeği yapmak isteyenler acısını, baharatını istedikleri gibi ayarlayabilirler. Gerçi çok pardon, kekiğini en son vereceğim çünkü kekiğin yanmasını istemiyorum kavrulurken. Mis gibi oldu.
Kokusu çıktı.
Şimdi evet, aynen öyle. Altını kısalım. Sosumuz birazdan hazır olacak. Bu esnada tabağını süslemeye geçebiliriz artık. Süsleme dedim ama tabağını hazırlamaya geçebiliriz. Etimiz oldu. Yani şimdi şu an tam kıvamında.
Harika gözüküyor. Evet.
Sosumuz olmak üzere çok kısık ateşte pişiriyorum.
Sos zaten güzel.
Ekmeğimiz zaten oldu. Bak şöyle pırıl pırıl çok harika oldu ekmek.
Ne güzel kızardı.
Yemeğimizi hazırlamaya başlıyorum ben. Süzme yoğurdumuz.
Süzme yoğurdu zaten efsane.
Toz Antep fıstığı süzme yoğurda çok yakıştırıyorum ben bu yemekte. O yüzden böyle hiç elimi korkak alıştırmadım. Bolcana kullanıyorum.
Valla dondurma gibi oldu.
Şimdi sosumuzun biraz önce kekiğini atmamıştım.
Atmamıştım.
Çünkü yanmasını istemedim. Acısı, yani yandığında kekik acı bir şey veriyor ve kokusunu kaybediyor.
Kokusunu kaybeder.
Dolayısıyla kekiğini verdikten sonra bir çay kaşığı sosumuzun altını kapatıyorum ben artık.
Kapatacağız. En son attı.
Çünkü sosumuz oldu. Mis gibi, şu anda siz tabii kokusunu alamıyorsunuz ama harika kokuyor.
Gerçekten ama güzel.
Etimiz de hazır. Etimizi de altını kapattık. Aldım ben ocaktan. Bir tane normal evde kullandığımız yemek kaşığıyla böyle güzel.
Oo.
Hala böyle.
Gel de yeme.
Yiyeceğiz birazdan.
<laughs> Görünüş harika.
Ben yağını da hiç elimi korkak alıştırmadım gördüğünüz üzere. Böyle bu
İyi yaptı. Güzel olmaz yoksa.
güzel olmayacak tabii ki, yağsız olursa olmaz.
Yemeğin malzemesinden kısmayacaksın ki.
Aynen. Şöyle.
Gerektiği kadar kullanacaksın. Ellerine sağlık.
Bunu sosuyla buluşturayım. Şöyle güzel bir karıştıracağım.
Sosa bak. Ekmek batırıyor.
Aynen annem ya.
Hı. Biz bu yemeği kimseye vermeyelim. <laughs> Çok güzel gözüküyor.
Benim kıymetli kardeşim var. Neslihan. Neslihan ikinci soy. O çok sever bu yemeği. Ona da yapacağız tabii ki.
Mehmet, bu yemek herkes sever. Yani çok güzel bir şey.
Mis gibi oldu vallahi. Tereyağı da kokusunu verdi. Gel sayın yönetmenim gel. Şunu bir...
Keşke tereyağının kokusu da <laughs> gelseydi çekime.
Ha.
Harika. Gerçekten harika.
Efendim yemeğimiz hazır. Afiyetler olsun. Güzel anneciğim, afiyetler olsun.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Hadi gel beraber yiyelim bunu. <laughs>
Mehmet Şef eline sağlık.
Afiyet olsun anneciğim. Güzel bir çoban salata yaptırdım anne, sen seversin.
Teşekkür ederim.
Sonra da hep beraber yiyeceğiz klasik. Bu yemek böyle yemek çekimleri yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Valla ben kilo aldım anne ya.
Evet. Dikkat et, sen az ye.
Ameliyattan sonra ben 2,5 ay önce ameliyat oldum.
Sen az ye.
Annem bana 15 gün evde baktı, Allah razı olsun.
Ay ne demek?
O esnada da aldık kiloları tabii.
Ömür boyu bakarım.
Canım annem.
Anneler ne güne duruyor.
Var ol, Allah razı olsun. Annem mis gibi bir çoban salata yaptırdım sana.
Hı. Ellerinize sağlık, salata güzel.
Çoban salatanın tabii ki yani hayatımızda yeri başka ya.
Ya deme ne lüzum var?
Vallahi diyorum.
Ortada gözüküyor zaten.
Bize yani bizim milletimize özel sanki bu çoban salata yani.
Aynen, aynen. Adana'ya mahsus tamam, evet.
Zaten özel de ama Adana'ya mahsus bir salata.
Ama çok güzel gözüküyor.
Aynen, yemeğimiz hazır, çoban salatamız hazır, Makedon biberimiz, Ankara turşumuz, karışık turşu ve bedesten kebap annem istedi de yaptım.
Her şey dört dörtlük. Ellerine sağlık.
Ellerimle ona. Afiyetler olsun.
Ellerine sağlık.
Annemin gıyabında bütün annelerimizin anneler günü kutlu olsun.
Amin.
Ellerinden öpüyorum.
Aynen.
Sevgiler, saygılar efendim.
Amin.
Buyurun bakayım. Ve ben size demiştim çok lezzetli oluyor bu diye.
Gerçekten güzel oldu. Ya nasıl olmasın?
Evet.
Et harika zaten.
Bu da.